Kestel ve Çirişhane hatlarında çalışan altmış bir minibüs Burulaş Bursa Kart elektronik sistemine dahil oldu. Böylelikle Büyükşehir Belediyesi bünyesinde toplu taşıma hizmeti veren araç sayısı iki bin dört yüz yetmiş dokuza çıktı.
Büyüyen şehirlerde toplu taşıma, trafik, sirkülasyon hep problemdir. Bunun da çözümü, şifası tabir yerindeyse özellikle belediye çatısı altında sunulan modern toplu taşıma araçları ve bir bu sistemdir. Ve bu çağrımıza Kestel Çirişhane yetmiş üç araçla cevap verdi. Bu araçlara halkımız Bursa Kart'la binebilecek ve dolayısıyla tek tip dönüşümü bu manada sağlamış olacağız. Ve herkes aynı kartıyla istediği araca binme imkanına sahip olacak. Trafiğe kayıtlı aracın bir milyonu aştığı ve araç sayısında her yıl otuz kırk bin arttığı bir şehirden bahsediyorum. Toplu taşıma kültürünü arttırmamız kaçınılmaz bir gerçek. Peki bunu yaparken biz esnafımız mı taviz versin istiyoruz? Yo. Belediye olarak sübvanse ediyoruz. Biz kâr amaçlı bir kuruluş değiliz ya. Aylık kırk milyon civarında sübvanse yapıyoruz kardeşim.
İlçemizdeki ulaşım kalitesi bir kat daha artıyor. Toplu taşımayı kullanan hemşehrilerimizin sayısı iki kattan fazla artmış vaziyette, daha da artacak. İlçemize yapmış olduğu bu ve tüm hizmetler için başta Büyükşehir Belediye Başkanımız ve ekibine şükranlarımızı arz ediyoruz.